Yeni Nesil İşler'e hoş geldiniz. Ben Aycan Gül. Sektörlerin değişkenliğini, yapı taşlarını, başarı merdivenlerini birbirinden değerli konuklarımızla değerlendirdiğimiz bir bölümle daha karşınızdayız. Pes etmeden, yılmadan, çalışmanın ve engelleri aşmanın adımlarını bu programda ele alıyoruz. Startuplar, yepyeni fikirler, istihdamı ele alan tüm faktörlerle beraber iş dünyasının kapılarını aralamaya devam ediyoruz. Yaygın meslek gruplarını sohbet ederek gözlemlediğimiz gibi dünya nereye gidiyor? Bunu hem siz değerli izleyicilerimize hem de mesleki başarılara imza atmış konuklarımıza soruyoruz. Bu programda her zaman olduğu gibi baş döndüren ve cesaret veren girişimlere tanıklık edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Teknolojik yeniliklerin dönüştürdüğü birçok sektör gibi hukuk sektörü de bu yenilikleri en etkili kullananlar arasında. Gelin bu dönüşüm yolculuğunu ve hukuki süreçleri beraber dinleyelim.
Merhabalar, ben Avukat Abdurrezzak Bilgiç. İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezunum. 2021 yılından beri avukatlık mesleğini serbest bir şekilde icra etmekteyim.
Müvekkillerle samimi bir iletişim kuruluyor ve süreç şeffaf ilerliyor.
Hukuk büromuzun kuruluş amacı ve faaliyetleri tamamen müvekkillerimize samimi ve şeffaf bir sistemle danışmanlık hizmeti vermek.
Veri analiziyle birlikte verilerin korunması yeni nesil iş modelini meydana getiriyor.
Yeni nesil iş kavramı derken her ne kadar dijitalleşmek ve teknolojiye adapte olmak anlaşılsa da bana göre yeni nesil iş kavramı daha çok veri analizi, verileri tutabilmek, müvekkillerimize şeffaf bir hizmet sunabilmek diye düşünüyorum ben.
Teknolojik uygulamalarla hukuki süreçler daha başarılı ve hızlı bir şekilde ilerliyor.
Teknoloji hukuk dünyasında oldukça büyük bir dönüşüm sağlıyor. Şu an halihazırda Adalet Bakanlığımızın hazırlamış olduğu UYAP sistemi, celse uygulamamız, e-duruşma sistemimiz gibi yenilikler hukuk dünyasında büyük bir dönüşüme çığır açmaktadır. Örnek vermek gerekirse eskiden dosyalarımızı incelemek için mahkeme salonlarında veya mahkeme kalemlerinde koştururken üstadlarımız, bugün gelinen noktada hukuk dosyalarımızı incelemek için bilgisayarımızı açmamız, hatta bilgisayarımız yanımızda değilse telefondan mobil uygulamaya giriş yaparak evrakları görüntülememiz mümkün. Hatta duruşmalara katılmamız mümkün değilse eğer şehir dışında bir toplantıdaysak veya başka bir Faaliyetlerde bulunuyorsak e-duruşma diye bir sistemimiz var. Bilgisayar ortamında duruşmalara katılmamız yine mümkün. Bu gibi gelişmeler hukuk sektöründeki teknolojiye uyum ve yeniliklerin ne kadar büyük bir önem arz ettiğini göstermektedir.
Danışan yabancı müvekkillerin hukuki soru işaretleri gideriliyor ve aynı zamanda yatırım odaklı noktalarda destek veriliyor.
Son zamanlarda özellikle yabancılar hukuku ve uluslararası hukuk üzerine çalışmalar yapıyoruz. Türkiye'de yatırım yapmak isteyen yabancı müvekkillerimize danışmanlık hizmeti veriyoruz. Tabii bunun yanı sıra ceza davaları, hukuk davaları, iş davaları, tüketici mahkemelerinde görülmesi gereken uyuşmazlıklara ilişkin de danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Dijitalleşme ve teknoloji güven bağı oluşturulduğu takdirde maksimum verimi sağlıyor.
Hukuk firmalarında dijital yeniliklere yönelik dönüşümler gerçekleşirken aslında bazı sıkıntılar da ortaya çıkmaktadır. Müvekkillerimize şeffaf bir hizmet vermeye çalışırken aslında gizlilik gibi kavramların üzerinde durulması gerektiği kanaatini taşımaktayım. Çünkü teknolojiye ne kadar çok uyum sağlarsak sağlayalım, müvekkillerimize güven veremediğimiz sürece teknolojideki yeniliklerin bize hiçbir fayda sağlamayacağını bilmek zorundayız. Yani neticeten burada önemli olan müvekkillerimize güven vermek çok önemli bir husus.
İş dünyasının ve meslek gruplarının yükselen değerlerini bir kez daha sizlerle beraber ortaya koyduk. Her yeni projeyle bambaşka soru işaretleri birbiri ardına gelirken cevapların aslında sorular içerisinde olduğunu da keşfetmiş oluyoruz. Anahtar kelimemiz ise her sohbetimizde yerini korumaya devam ediyor. Atılım veya cesaret diyebiliriz. Bölümümüzün sonuna gelirken hangi kelime sizde yeni bir ışık yakıyorsa o kelimenin peşinden adımlamanın vaktidir. Yeni Nesil İşler her hafta olduğu gibi bu hafta da sizlerleydi. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın, başarıya başarı katın.